Ya Şafi. Hayırdır inşallah.
Susuzluktan balçıklı suya mahkum edersiniz. Birçoğumuz hasta, evde yatıyor. Tarlalarımız susuzluktan kurudu. Ne yer, ne içeriz?
Doğru söyler.
Durun! Durun bağırışmayın, durun. Susun bir susun. Bunları nereden çıkarırsın be adam sen? He? Ben istemez miyim temiz suyun gelmesini? Lakin su oluklarını tamir etmek yerine burada sizinle vakit öldürüyorum.
Kerhin arka mahallelerini ölüme mahkum edersiniz. Yoksul olmak mı günahımız? Zengin mahallelerinde neden bu dert yok?
Su yolları tamir edilecek. Temiz su gelince her şey düzelecek.
Üç aydır aynı şeyleri söylersiniz.
Kendine gel.
Yardım edelim dedik, ona da yanaşmadınız.
Fakiriz diye bu ayrım neden?
Sen ne kusarsın be gafil ha? Dediğin iş mi şimdi senin? Yeter bu kadar tekellüm. Dağılın haydi. Kendinize gelin. Dağılın. Kendinize gelin. Dağılın. Dağılın. Kendinize gelin. Dağılın.
Durun hele.
Kendinize gelin.
Durun azizim, durun. Durun hele. Kavganın kazananı olmaz. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. Adalet isteyelim, lakin bu usulle değil. Adalet herkese lazım değil mi Serçurti? Madem ki memursun, çöz derdini halkın.
İhtiyar evine dön haydi. Haydi evine dön. Yoksa ulul emre itaatsizlikten zindana atarım seni.
Hakikati konuşmak suç ise Abbasi'de atarsın elbet.
Seyit, Firuz. Siz buradan bir yere ayrılmayın.
Baş üstüne beyim.